Bugünkü dersimde transformatör konusunu inceleyeceğim. Transformatör nedir? Kaça ayrılır? Transformatörün verimi alt başlıklarında size konuyu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi elektrik akımının uzak mesafelere taşınması sırasında iletim hattının direnci yüzünden oluşan ısı kayıplarını en aza indirmek için yüksek gerilime sahip alternatif akım tercih edilirdi. Arkadaşlar bunu alternatif akım konusunda hatırlarsanız ele almıştık. Demiştik ki elektrik santrallerinde üretilen elektrik neydi arkadaşlar? Alternatif akımdı. Doğru mu? Şimdi bunun sebebi neydi? Enerji kaybını ortadan kaldırmaktı. Devam edelim arkadaşlar. Elektrik santrallerinde üretilen elektriğin gerilimi ihtiyaca göre yükseltilir. Yüksek gerilim havayı iyonize ederek iletken hale getirdiğinden doğa ve canlılar için tehlike oluşturabilir. Yüksek gerilim değerinin güvenlik açısından aşılmaması gereken bir sınırı vardır. Genellikle 350.000 volt civarında gerilim taşıyan iletim hatları kullanılır. Oldukça yüksek olan bu gerilimin evlerde ve iş yerlerinde doğrudan kullanılması mümkün değildir. Elektrik akımı yerleşim yerlerine veya iş yerlerine ulaştığında gerilim düşürülerek kullanılabilir seviyeye getirilir. Bakın arkadaşlar, burada elektrik santrali var. Burada işte elektrik üretiyorum. Bu üretilen elektrik 350 volt civarında gidiyor arkadaşlar. Bakın böyle tellerden evlerimize geliyor. Ama bu evlere gelirken arkadaşlar işte burada trafolar, yani bugün işleyeceğimiz konu sayesinde bizim kullanımımıza uygun hale gelecek arkadaşlar. Yani bakın şurada yazan şey, elektrik akımı yerleşim yerlerine veya iş yerlerine ulaştığında gerilim düşürülerek kullanılabilir seviyeye getiriliyor arkadaşlar. İşte bu işlemi yapan şey birazdan incelemeye başlayacağımız transformatör, yani trafo arkadaşlar. Elektrik santralinde elde edilen gerilim ve akım şiddeti I ise iletim hattına sağlanan güç, yani P arkadaşlar power İngilizce güç. Güç neydi arkadaşlar? V gerilim çarpı akımdı. Veya bunun diğer bir formülü vardı. Güç eşittir neydi sevgili gençler? I kare çarpı R'ydi. İle hesaplanır diyor. Gerilim arttırıldığında, yani V arttırıldığında arkadaşlar güç kaybını azaltmak için akım ne yapılır arkadaşlar? Azaltılır diyor. Şimdi sevgili gençler devam etmek istiyorum buradan.
İşte arkadaşlar biraz önce bahsettiğim bu 350 bin voltluk gerilimi bizim kullanabileceğimiz seviyeye getiren aletler ne denirdi? Transformatör denirdi. Bakın arkadaşlar burada tanımını ben sizlere verdim. Ne demişim buraya arkadaşlar? Demişim ki işte bu yolla alternatif gerilimin azaltılmasını veya arttırılmasını sağlayan araçlara transformatör denir demişim. Arkadaşlar transformatör şurada gördüğünüz gibi bir demir çekirdek ve buna sarılmış iki tane makaradan oluşur arkadaşlar. Şimdi burası primer, İngilizce birinci anlamında giriş gerilim arkadaşlar. Bu IP primer akım, giriş akımı. Bu NP, N denilen şey arkadaşlar sarım sayısı. Yani N denilen şey sarım sayısı sevgili gençler. Çekirdeğin sarım sayısı. NP primer sarım sayısı. Bazen buna M1 diyeceğiz arkadaşlar. Burası VS, sekonder ikinci anlamında İngilizce ikinci, yani çıkış gerilimi. Sekonder akım arkadaşlar. NS sekonderin sarım sayısı. Mesela buna N2 diyebilirim. Şimdi buradan devam ediyorum arkadaşlar. Demir çekirdek üzerine gerilimin uyguladığı tarafa N1. Bakın N1 dedim buraya. Sarım. Gerilimin alındığı tarafa N2 sarım sarılır. N1 işte birinci sarım, N2 sekonder ikinci sarım arkadaşlar. Birinci sarıma uygulanan akım demir çekirdekte akı değişimi meydana gelir. Neydi arkadaşlar akı değişimi? Bunu indüksiyon akımında hatırlarsınız, görmüştünüz. Akı değişimi arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Akı değişimi meydana gelir. Akı denilen şey neydi arkadaşlar? B çarpı A'ydı. Bu akının büyük bir kısmı diğer sarıma geçer ve indüksiyon yoluyla, bakın indüksiyon yoluyla aynı frekanslı bir alternatif EMK oluşturur diyor. Böylece birinci sarıma verilen güç indüksiyon yoluyla ikinci makaraya iletilmiş olur. İşte arkadaşlar bu iletimden dolayı arkadaşlar transformatörler doğru akımla çalışmaz. Arkadaşlar çok önemli. Bakın geçen yılların bir sınav sorusudur bu. Transformatör, yani gelip atıyorum çocuklar şuraya mesela şuraya bir pil bağlayamazsınız. Yanlış olur. Bakın burada ne var? Alternatif akım. Ne demiştim? Alternatif akım bu şekilde gösterilir demiştim. Hatırlıyor musunuz? Doğru akım üretici böyle gösterilir demiştim. Bu alternatif akım. Bu doğru akımdı. Geçen dersler, eski dersler arkadaşlar bunları bahsetmiştik. Şimdi tekrar etmek istiyorum arkadaşlar. Toparlamak istiyorum. Transformatör alternatif akımın azaltılmasını veya arttırılmasını sağlayan bir araçtır. Transformatörde elektrik indüklenme yoluyla aktarıldığı için arkadaşlar, transformatörde elektrik indüklenme yoluyla bu tarafa aktarıldığı için doğru akımla çalışmaz sevgili gençler. Lütfen unutmayalım. Devam ediyorum arkadaşlar.
Transformatörler ikiye ayrılır. Çocuklar, transformatörler alçaltıcı ve yükseltici olmak üzere ikiye ayrılır. Şimdi ben buraya bir transformatör yapayım sevgili gençler. Bir saniye şöyle. Burası sarım sayısı olsun. Şurası sarım sayıları. Şurası çıkış olsun V2. Burası giriş olsun V1. Şimdi arkadaşlar bunun sarım sayısı N1 olsun. Bunun sarım sayısı N2 olsun. Eğer şu girişin, bakın girişin sarım sayısı çıkışın sarım sayısından büyükse, yani V1 gerilimi, şu V1 gerilimi, örneğin atıyorum burası 10 volt sevgili arkadaşlar. Burası atıyorum 10'dan küçük bir şey 5 volt. Küçükse bak kaç girmiş? 10 volt girmiş, 5 volt çıkmış. Ne olmuş arkadaşlar bu? Alçalmış. Yani bu alçaltıcı transformatör arkadaşlar. Mesela buna örnek şarj aletlerini verebilirsiniz arkadaşlar. Şarj. Düşünün bir telefon ortalama 5-10 voltla çalışıyordur arkadaşlar. Sen bunu ne yapıyorsun? 220 voltluk prize takıyorsun. İşte yani 220 volt fazla ne yapıyor bunu? Bizim kullanabileceğimiz atıyorum 10 volta düşürüyor. Veya bunun tam tersi. Şusa N2 N1'den büyükse arkadaşlar, V2 V1'den, N2 N1'den büyükse V2 V1'den büyük. Biz buna ne diyoruz? Yükseltici. Yani burada 10 volt girmiş. Örnek buradan 15 volt çıkmış. Bu da yükseltici arkadaşlar. Televizyonlardaki gibi arkadaşlar. Şimdi çocuklar ortalama bir televizyon 30.000 voltla çalışmakta. Sende kaç var? 220 volt var. Bu 220 ne yapman lazım 30.000 volta? Yükseltmen lazım arkadaşlar. İşte bu da bu görevi gören bir alet, transformatör. Çocuklar ideal transformatörlerde giriş ve çıkış güçleri birbirine eşittir. Arkadaşlar ideal transformatör demek birazdan göreceğiz. Verimi %100 demek sevgili arkadaşlar. İdeal transformatör. Verimi %100. Yani ideal demek giriş gücüyle çıkış gücü birbirine eşit olacak. Güç denilen şey V çarpıydı. Giriş V1. Buradaki akıma I1 diyeyim. V1 çarpı I1. Çıkış V2 gerilimi akım I2 olsun. Buna eşit olacak. Çocuklar şuradan tarihi formülüme geliyorum. Birinci bobinin sarım sayısı bölü ikinci bobinin sarım sayısı eşittir. Giriş gerilimi bölü çıkış gerilimi, o da eşittir. Çıkıştaki akım bölü girişteki akım. Sevgili arkadaşlar bu benim her şeyim. Bu formülü unutmayacağız. N sarım sayısı arkadaşlar. Lütfen unutmayın. Sarım sayısı ve gerilim arkadaşlar. V gerilim. I akım. Çocuklar bu bizim her şeyimiz olacak. Devam ediyorum.
Transformatörün verimi. Bir önceki slaytımda bundan biraz bahsetmiştim arkadaşlar. Ne demiştim? İdeal bir transformatörde verim %100 demiştim arkadaşlar. Hatırlarsanız. Yani ideal transformatörde bir daha tekrar etmek istiyorum burada. Çıkış gücü neydi sevgili arkadaşlar? Giriş gücüne eşitti. İdeal. Yazalım buraya sevgili arkadaşlar. İdeal transformatör. Verimi %100 olan arkadaşlar. Ancak sevgili çocuklar, günlük hayatta böyle bir şey olması imkansız. Neden? Çünkü bakın buraya yazdım arkadaşlar. Akımın ısı etkisinden dolayı transformatör ısınır. Transformatörün ısınmasından dolayı arkadaşlar bir güç kaybı meydana gelir. Yani girişte verilen enerji çıkışta alınan enerjiye eşit olmaz. İşte biz buna ideal olmayan transformatör diyoruz. Buradan arkadaşlar verim denilen şeyde bakın ikinci tarihi formülüm çıkış gücü bölü giriş gücü. Çıkış neydi arkadaşlar? Hatırlarsanız V2 I2 idi. Giriş ne? V1 I1 arkadaşlar. Bu da benim neyim oluyor? Sevgili çocuklar, verim formülüm oluyor. Bakın tekrar diyorum. İdeal transformatör verimi %100 arkadaşlar. Bakın burada yazıyor. Yani çıkış gücü giriş gücüne eşit olacak. Ama normalde böyle bir şey olması mümkün değil. Neden? Akımın ısı etkisinden dolayı transformatör ne oluyor? Isınıyor. Ve enerji kaybı oluşuyor. İşte bu enerji kaybı oluştuğu için arkadaşlar verilen enerji alınan enerjiye eşit olmuyor. Bunun da adı ideal olmayan transformatör oluyor. Tekrar diyorum. İkinci formülüm arkadaşlar burada verim. İlk formül neydi? Giriş sarım sayısı, çıkış sarım sayısı, giriş gerilim, çıkış gerilim, I2, I1'di. Çocuklar hatırlatıyorum. Çünkü her zaman söylüyorum. Formüller benim için çok önemli ve değerli. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir sonraki slaytım. Oldu da bize adam geldi. Birden fazla transformatör verdi arkadaşlar. Çocuklar altın kuralım şu. Bakın burası V1. Ben şuraya V2 diyeyim. Şuraya da V3 diyeyim. Hatta buraya V, şuraya V çıkışlı V4 diyeyim. Durun. Şurası V4 olsun. Tamam çocuklar? V4 diyeyim buraya. Şimdi çocuklar bakın bu şekilde şu çekirdekler birbirine şöyle bağlıysa bu bağlantı yerlerindeki gerilimler her zaman birbirine eşittir. Bakın çok önemli arkadaşlar. Şuradaki gerilim buraya eşittir. Yani siz önce işleminizi şurada yapacaksınız. Nasıl yapacaksınız şurada? Diyeceksin ki V1 bölü V2 eşittir N1 bölü N2 diyeceksin. Yaptın burada işlemini. Yaptın. Daha sonra buraya geleceksin. V3 bölü V4 eşittir N3 bölü N4 diyeceksin. Ama unutma V2 V3 eşit. Yani şuradaki gerilim buradaki gerilime eşit arkadaşlar. Tamam mı? Altın kural bu. Ne diyor okuyalım. Birinci transformatörün çıkış gerilimi, yani şu V2 arkadaşlar. Çıkış burada V2 oluyor. İkinci transformatörün giriş yani V3 oluyor arkadaşlar. Ne diyor? Eşit diyor. Bunu ben söylemiştim size. Bu durum N2 ve N3 yani şu sarım sayılarına arkadaşlar bağlı değildir. Bakın çok önemli. Bunların eşit olması bunların sarım sayılarına bağlı değildir. Arkadaşlar birazdan örnek üzerinde daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Devam ediyorum çocuklar. Bir örnek arkadaşlar. Okuyorum. Transformatörde kullanılan demir çekirdeğin işlevi için yazılan ifadelerden doğru olanların önüne de yanlış olanların önüne Y yazınız diyor. Okuyalım arkadaşlar. Bobinlerin sarılabileceği bir çubuk görevi görür. Evet, demir çekirdek. Doğru arkadaşlar. 2. Devredeki bobinlerin ve devrenin dayanıklı olmasını sağlar. Bu da doğrudur sevgili arkadaşlar. 3. Giriş bobininde oluşan manyetik akının dolanım yaparak tamamını yakınının diğer bobinden geçmesini sağlar. Yani ne demiştim? Elektriği ne yoluyla arkadaşlar? İndükleme yoluyla iletiyor demiştim. Bu da doğrudur arkadaşlar. Bu da doğrudur. 4. İki bobin arasında indüksiyon oluşmasını sağlar. Arkadaşlar bakın burada yazdım. Doğrudur sevgili arkadaşlar. 5. Soğutma sağlar. Bu da doğrudur. Arkadaşlar burada bu çekirdekle ilgili genel bilgileri örnek diye size verdim. Aklınızda bulunsun diyorum. Devam ediyorum çocuklar. Bir başka soruya geldim. İdeal bir transformatörde neydi ideal transformatör? Verimi %100 olan arkadaşlar, unutmuyoruz. Primer yani giriş gerilimi bakın 200 volt, akım 10 amper, sekonder çıkış 2 amper, bana bunu soruyor. Arkadaşlar bakın formülümü yazıyorum. Ben şuraya N1 diyeyim, bir karışmasın. Buraya N2 diyeyim arkadaşlar. Şuraya V1, şuraya bir V2 diyeyim. Şurada oluşan akıma I1 diyeyim. Yani formülümüze uygun hale getirmek istiyorum arkadaşlar. Şuradaki akıma I2 diyeyim. Neydi benim altın formülüm? Sarım sayısı, ikincinin sarım sayısı, gerilim eşittir I2 bölü I1'di. Benim altın formülüm buydu. Şimdi her şeyi yerine yazacağım. Bana gerilimleri ve akımları verdiği için şu kısmı kullanacağım arkadaşlar. Şimdi V1 giriş gerilimi kaç? 200 bölü. Bana V çıkışı soruyor. VS'yi soruyor. Bilmiyorum. Çıkış kaç akımı? 2 amper arkadaşlar. I2 2 amper. Giriş kaç? 10 amper. 2 ile 100 gitti. 2 ile 200 sadeleşti. Burada 100 kaldı sevgili arkadaşlar. 100 çarpı 10. Sekonder gerilimi ne oldu? 1000 volt oldu. Bakın formülü yerine yazdım. Tamam. Peki çocuklar. Bir başka örnek.
İdeal transformatör demiş arkadaşlar bakın. İdeal transformatörde neydi? Tekrar ediyorum, verim %100 idi. Hatta ne demiştik? Çıkış gücü giriş gücüne eşit demiştik. Soruyu okuduğum zaman primerdeki güç yani giriş gücü ve P giriş diyelim buna 500 watt diye bana vermiş. Bu ideal olduğu için bunun çıkışı da ne olacak arkadaşlar? 500 watt olmak zorunda. Ki bana bunu soruyor. Güç ne olacak arkadaşlar? 500 watt olacak. Neden? İdeal transformatörde çıkış gücü giriş gücüne eşitti sevgili arkadaşlar. Bakın güzel bir soru olmuş. Peki devam ediyorum arkadaşlar. Bir başka örnek çocuklar. Burada bakın şurada şekil biraz gözünüzü korkutuyor. Hiç korkmayın arkadaşlar. Önce şunun için işlem yapalım. Bakın siyahla yapıyorum. Neydi benim altın formülüm? Gene yazıyorum arkadaşlar. Sarım sayısı. Bunun sarım sayısı kaç? 60 yazıyorum. Bunun sarım sayısı kaç? 20. Bunun kaç? 300. Buna V2 diyorum. Şu işlemi yaptığımız zaman burada 5 kalır arkadaşlar. İse V2 denilen şey kaç çıkar? 5 çarpı 20 100 volt olur arkadaşlar. Şimdi aynı şeyi sevgili çocuklar şu V3 için yapacağım. Bunun şeyi kaçtı sarımı? 60N. Bunun sarımı kaç? 30N eşittir. Bunun gerilimi 300. Bu V3 bilmiyorum. Gitti burada 5 kaldı. 5 çarpı 30. Buradan V3 kaç oldu arkadaşlar? 150 volt oldu. Çocuklar bakın hiçbir şey yok. Görüyor musunuz? Formülleri buraya aldım. Önce buna eşitledim. Sonra ne yaptım? Buraya eşitledim. Tek tek buradan bulmuş oldum. Peki çocuklar devam ediyorum. Bir başka örnek. Bakın transformatörün verimi %80 demiş. Gördünüz mü? Bak verimden bahsediyor. Neydi verim? Hemen yazıyorum. Hocam verim denilen şey P çıkış gücü bölü P giriş gücü. Hatırlıyor musunuz? Güç denilen şey de V çarpı V çıkış I çıkış V giriş I giriş arkadaşlar. Güç. Doğru mu çocuklar? Burada bana verimi vermiş. Kaç vermiş? 80 bölü 100 vermiş. Yerine yazıyorum. Eşittir. Şimdi soruyu okuyayım. Sekonderdeki gerilimi soruyor. Yani bana neyi soruyor? Çıkışın gerilimini soruyor. Çıkışın gerilimini bilmiyorum. Akımı kaç? 10 amper. Girişin gerilimi kaç? 220 volt çarpı akım kaç? 5 amper. Bunları yazdım. Şimdi burada işlem yapıyorum. Şu sıfır bu sıfırı götürdü hocam. Doğru mu?
Hocam bu 0 bu 0'ı götürdü. Çok güzel. Hocam şu 5 10 sadeleşti. Burada kaç kaldı? 2 kaldı. Evet çocuklar. Peki bu 2 ile de hocam 22 gitti. Burada 11 kaldı. Şimdi burada 11 var. Burada 8 var. V çıkış ne oldu buradan? 11 çarpı 8'den 88 volt oldu. Bakın burada da size verim formülünü kullandırmış oldum. Çocuklar zaten bakın baktığınız zaman bir verim formülüm var. Bir de temel formülüm var. Doğru mu arkadaşlar? Peki. Çocuklar son örneğime geliyorum. Son örneğimde de birden fazla çekirdek aldım arkadaşlar. Ben size ne öğretmiştim çok iyi hatırlıyorum. Demiştim ki mesela bak şöyle yapmak istiyorum çocuklar. Gene ben buraya V1 diyeyim. Sarım sayısı N1 olsun. Şuraya V2 diyeyim. Şuraya N2 diyeyim. Şuraya V3 diyeyim. N3 diyeyim. Şuraya N4 diyeyim. Bu da V4 olsun. Tamam şöyle olsun bu. Tamam. Daha iyi anlamanız için yapıyorum. Ben ne demiştim arkadaşlar size? Altın kural neydi? Bağlantı yerlerindeki gerilimler hocam birbirine eşitti. Şimdi önce şu çekirdek için bakın şurası için işlem yapıyorum. Kırmızıya boyadım. Şimdi şunu şöyle alıyorum. Şurada yapıyorum. Hocam girişi 60 volt bölü. Burası V2 bilmiyorum hocam. Hocam girişin sarım sayısı N1. Ki bana bunu kaç vermiş? 2N vermiş. 2 yazıyorum. N2'yi kaç vermiş? 5 vermiş. Buraya 5 yazıyorum. Şu işlemi yaptım. Burası 30 olur. V2 buradan ne olur? 30 çarpı 5'ten 150 volt olur. V2 150 voltsa o da eşittir V3 diyebilir miyim arkadaşlar? Diyebilirim. Şimdi sevgili çocuklar buradan maviyi aldım. Aynı işlemi şu çekirdek için yapacağım arkadaşlar. Ama bak artık V3'ü kaç buldum? 150 diye buldum. Geldim. V3 150 bölü. Çıkışı bilmiyorum, V bilmiyorum. Eşittir. Bunun sarım sayısı 6 bölü bunun sarım sayısı 2. Bunu da yazdım arkadaşlar. Burada 3 kaldı. Buradan V denilen şey ne oldu? 50 volt oldu arkadaşlar. Yani şu V denilen şey burada V4 oldu çocuklar. Bak karıştırmayın lütfen. V2 dediğim şey burası da aslında benim. Buna dikkat edelim. Bu da 50 volt oldu arkadaşlar. Çocuklar çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sağlıklı kalın. Evde kalın. Fizikle kalın arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.